Merhabalar efendim. Ahirette şefaat olacak. Erzurum evliyalarından Osman Efendi'ye bir gün bazı dostları geldiler. Efendim, ahiretteki günahlar için şefaat olacak mı diye sordular. Buyurdu ki elbette. Kimler şefaat edecek dediler. Önce peygamberler, sonra salih kullar. Salih kullar kimdir hocam dediler. Yani alimler, evliyalar, şehitler. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselam ümmetimden büyük günahları olanlara şefaat edeceğim buyuruyor. Bir günde efendim bize Sırat Köprüsü'nden bahseder misiniz dediler. Sırat Köprüsü cehennemin üzerinde kurulacak buyurdu. Oradan herkes geçecek mi? Elbette geçecek. Müminler selametle geçip cennete gidecek. Kafirlerin ayakları kayacak ve cehenneme düşecekler. Sordular, o nasıl bir şey efendim? Sırat Köprüsü deyince bildiğimiz köprüler gibi zannetmeyin. O dünyadaki köprüler gibi değil. Mesela sınıf geçmek için imtihan köprüsünden geçilir demezler mi? Evet derler. Her talebe buradan geçtiği için köprü denmez mi? Evet. Yoksa imtihanın köprüye benzeyen bir tarafı var mı? Yoktur tabii ki. İşte bunun gibi Sırat Köprüsü'nden de herkes geçecek. Bazıları geçemeyip cehenneme yuvarlanacaklar. Fakat bu köprü, buradan geçmek, cehenneme düşmek dünyadaki köprülere benzemez. İmtihan köprüsü gibi de değildir. Bir günde sohbetinde buyurdu ki, kardeşlerim şu iki şeye sizde varsa hiç üzülmeyin buyurdu. Birincisi İslamiyet'e uymak, Resulullah'a uymak. İkincisi de size İslamiyet'i öğreten hocanızı, rehberinizi, bütün ehli sünnet alimlerini çok sevmek. Ve arkasından ilave etti. Bu ikisinde gevşeklik olmazsa başka şeylerin düzelmesi kolaydır buyurdu. Fi emanillah efendim.